Siktir lan, bunu mu şey yaptın? 1980 Honda Super Cub. Önünü kaldırarak gittim. Tam bir bizim Türk kurye kullanışı değil miydi o? Has siktir artık ya. O camı nasıl fixledin oğlum? Su zımparasıyla şeyle yapıyor. Kimyasal bir madde sürüyorlar, sonra onu böyle bir hırpalıyorlar. O eşit seviyeye getiriyor çizikleri falan. Abi deli işi ya. Baksana camın haline. Parçaların güzelliğine bak. Uy, çok hoşuma gidiyor şu an. Ben çoktan yumruğu vurmuştum. Tolunay Ören 273 kişiyle gelmişler. Hoş gelmişler. Lego yapmak gibi mi? Sektir lan. Ben çoktan yumruk atmıştım zaten. <laughs> Bir iki defa oturmadı mı? Ya da böyle bu kadar uğraşıyorsun uğraşıyorsun bir tane şeyi unutmuşsun, parçayı.
Bu nasıl aletleri var bu adamın ya? Bu adam kafayı yemiş falan değil abi. Çok çok özel bir sanat bu ya. Çok özel bir uğraş yani. Uyuyacağım. Vallahi uykum geldi. VD40 daha aşığım VD40'lara. Japon yemekleri, sokak yemekleri falan diğer yayında izleyeceğim. Onu da aklıma geldi geçen gün. Onlar da çok sarıyor. O hadi bakayım. Yap karışımı. Bam güm. Kardeşim israf ettin ama ya. Etmemiş. Rahat rahat çalışıyor şu an. Ne yaptı anlamadım. Olta gibi balık gibi çekti.
Müthiş video ya. Müthiş video oğlum. Ben bundan sonra uyumadan önce bunları izleyeceğim. İçine adam etti. Ya ASMR değil bu işte. Yani ASMR'sa ASMR da ben insan ASMR'ını sevmiyorum. Bu tip şeylere okeyim. Bunlar canavar gibi abi, çok tatlı baksana. O pamuk gibiyim şu an ya. Bir de uğraş var abi, herif hem uğraşıyor elindeki materyalle, objeyle, hem de bir yandan videosunda uğraşıyor. Çok zor. Baksana hareketler, şovlar falan yapıyor. Bir sigara daha açacağım valla. Bunlar efekt. Helal lan sana. Dışını nasıl yapacak bakalım. Gerçek robot olduğunu biliyorum ben. Sahte mi dedim amına koyayım? Niye atladınız öyle? Ya senin canına kurban ya. Ay ananı dur gösterme. Efekt hayır lan, efekt dediğim robot için demedim lan onu. Yok yok, genel olarak yani her şeye efektler koyuyor, bir şeyler, bir hareketler var ya, robot için demedim. Heh. Kurgu yani, evet, videonun montajlanması, kurgusu çok güzel. Baksana, bunlardan bahsediyorum.
Çok iyi. Çok iyi. Oh siktir. Aynı herif. Sarsam mı lan şöyle işleri ama bu bambaşka bir kafa ya. Çok tecrübe ve bilgi istiyor. O işlemeleri nasıl yaptı ona bakacağım bir göreyim de işleme var mı? Çünkü Tamp'ta vardı. Ha siktir artık ya. Her bok var adamda ya. Oy. Reis sen neler yapıyorsun ya? Sinirim bozuldu ha. Tamam dizaynını yapıyor. Dizaynını da elde yapmış. Adam dizaynını da elde yapmış. Açacağa bak. Kalem tıraşa bak. Onu da kendi yapmıştır. Lazere oturtturuyor gene. Aa, sponsoru da çakmışsın reis.
Çok özendim şu an ya arkadaşlar. Şu an çok özendim. Yani böyle bir atölye açıp böyle bir adamdan eğitim almak istiyorum şu an. Ya sen nesin ya? Hareketlere bak ya. Sen bunları bilmeden nasıl yapacaksın abi? Sabır işi, bilgi işi.
Hey guys, did you notice all the cool displays hanging around in my workshop?
<laughs> Biz hızlı izliyoruz değil mi?
They are high quality metal posters, and you can find your own style and choose
Bak bir de bunları yapıp satıyor.
from more than 1 million designs. So go visit my friend at Displate using the link in the description below, and there will be a 20% discount waiting for you.
Çok iyi ya. Böyle bir baltayı herif. Şöyle bir baltayı geldi bunu hayvan gibi yapmıştır bak.
Ahşabı görüyor musun? Al atayım oğlum. Like almıştır alacağı kadar. 11 milyon izleniyor adamın videoları. Şimdi yetersiz adam RP'si yapıyorum. Link at abi. Atarım vallahi bu adamı.